Sevgili Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sevenler, Alparslan Çakırbeyli öldü mü? Fragmanda bir ters köşe mi var? Ceylan öldü mü? Alparslan Çakırbeyli Fuat'ın adamları tarafından bir saldırıya uğradığını gördük. Fakat Alparslan Çakırbeyli bu sahnede ölmeyecek. Fragmanı dikkatli izleyenler Doğan Baba'nın şapkasını görecektir. Bu da orada Doğan Baba'nın da olduğunu ve Alparslan'a vurmaya çalışan adama hamle yaptığını, o kan detayının da aslında Alparslan'ı vurmaya çalışan adamdan olduğunu bilecektir. Fragmanlarda bu tarz ters köşelere çokça alışığız. Alparslan'a bu saldırı başarısızlıkla sonuçlanacak. Alparslan Sapanca'ya Yavuz'un yanına gittiğinde Yavuz'a Bahar'ın da kaçırıldığını söyledi veya Yavuz Fuat tarafından Bahar'ın da alındığını, Ceylan'ın yanında Bahar'ın da olduğunu öğrenince Yavuz kardeşi Bahar için Fuat'ın Bahar'ı ve Ceylan'ı rehin tuttuğu mekana gidiyor. Bahar'ı alıyor ve bununla beraber aslında Ceylan'ın da hayatını kurtarıyor. Yani Ceylan ölmedi, kendisi diziye devam ediyor. Yeni fragmanda görüşünceye dek hoşça